Evet, herkese hayırlı bayramlar. Ben sosyal güvenlik uzmanı Ersin Konar. Arkadaşlar 3-4 gündür bayram dolayısıyla çok yoğunduk. Bundan dolayı herhangi bir çekemedik ve canlı yayın yapamadık ama çok net bir şekilde şunu anlatabilirim. Aylıklarınız bağlanmaya devam ediyor. Mart ayında müracaat edenlerin aylıkları bayram ikramiyeleriyle beraber ödenmeye başladı bayram maaşı bağlananların. Bağlanmayanların da bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şu anda normalde geçen ay 200 bin kişi aylık bağladılar. Bu ay şu anda 400 bini geçtiler 1,5 ay içinde. Dolayısıyla şu anda 600 bini geçmiş durumda. Bağkur hizmeti istenenler var, SSK hizmeti istenenler var. Bu insanlar da aylıkları, hizmetleri geldikten sonra bağlanacak ama Mart ayı içinde müracaat edip de aylığı bağlanmamış olanların hizmetleri istendi. O hizmetler geldiği için maaş bağlama oranları çok çok yukarı çıktı. Dolayısıyla 400 bin lira çıktı. Tabii ki Türkiye'de şu anda 2 milyon talep olduğunu düşünürsek elbette sırayla hepsi bağlanacak ama bu ay sonuna kadar aşağı yukarı 550-600 bin kişiyi bulmasını bekliyorum. Şu evrak beklemede konusuyla ilgili çok soru soranlar var. Dosyanızda evrakınız birleştiğinde veya hizmetiniz birleştiğinde sizler de aylıklarınızı alacaksınız. Endişe etmeyin. Aylıkta hak kaybınız kesinlikle yok. Şimdi bazıları yayınlarda diyor ki hak kaybınız da olabilir. Ancak hak kaybınız şöyle olabilir. Şimdi aylık talebini vermişsinizdir. Evrak beklemede diyordur. Ama o dosyanız bulunduktan sonra, geldikten sonra veya SSK hizmetiniz, Bağkur hizmetiniz geldiğinizde çakışan bir hizmetiniz varsa, dolayısıyla 3-4 ay sürerse 3-4 ay sonra gününüz çakışmasından dolayı 5900 güne ihtiyacınız varsa 5900 günün altında kaldığı zaman ancak hak kaybınız olur. Veya Bağkur hizmetinizle SSK hizmetiniz çakışmıştır. Siz onun 5900 olarak görmüşsünüzdür ama çakıştığı için iptal olmuştur. Böyle aylığınız hak kaybına uğrayabilirsiniz. Başka türlü hak kaybına kesinlikle uğrayamazsınız. Aylığı talebi verenler, işten çıkışını düzgün yapanlar, evrakları beklemede olanlar, evrak dosyasıyla birleşmiş olanlar, B29 havuzunda bekliyor, aylık bağlama havuzunda bekliyor, hizmet bekliyor diyenlerin hepsinin hiçbir hakkı kaybı olduğuna inanmıyorum. Ha, hepiniz acele ediyorsunuz bir an önce aylıklarımızı alalım diye. Elbette istersiniz, normaldir ama arkadaşlar ben her platformda her şekilde söylüyorum. EYT yasalaşmadan önce de söyledim, çok büyük bir yoğunluk olacak. Dolayısıyla bazıları dalga geçti. Bakın bazıları dalga geçti. Dedi ki 700 bin 800 bin kişi emekli oluyor diye. Şu anda müracaat 2 milyonu geçti. Resmi kayıtlı bunlar. Dolayısıyla aylıklarınızın bağlanması da evraklarınızın geç gelmesi dolayısıyla oluyor. Ve herhangi bir hak kaybınız yok. Kim ne derse desin. Recep Tayyip Erdoğan şu anda 2 milyon 250 bin kişi ve toplamda 2027 yılına kadar gününü tamamlayıp girişlerini geri çekenlerle beraber toplamda 4 milyon 700 bin kişi aylık hak sahibi oldu. Şimdi 5000 gün için söylemler var, 3600 gün için söylemler var. Elbette asıl EYT kapsamında onlar da vardı ama Ben her platformda canlı yayında da anlatıyorum. Bu 5000 günle 3600 günün gelmeme sebebi çok net. Çok net. EYT çalışmaları başladıktan sonra 2000'lerin alakası olmadığı halde hak istemesi. 8 Eylül 99 ile 31 12 99 öncesinin hak istemesi. Staj ve çıraklık sağlık primi yattığı halde hak istemesi. Bağkur'un 9000 günden 7000 güne 200 güne işlenmesi, istenmesi. 8 Eylül 99'dan sonra girişi olup da 3600 günle 60 yaşında emekli olacak, bizim ne günahımız var, onlar 50'de emekli oluyor demesi. Arkadaşlar bunların hepsinin verildiğini bir düşünürseniz bu ülkede çalışacak bir adam olmaz. Dolayısıyla ertesi ayda maaş alamazsınız. Yani bazı gerçekleri göz ardı etmeyelim. Şimdi 5000 gün için ısrarcı olan kardeşlerimize de şunu söylüyorum. İnşallah 5000 gün de gelsin. Bunun için de mücadele ettik biz. Bunu da anlattık. Ama şunu çok net anlayın. Ben 47 yaşındayım ve sizler 43 yaşında ve 5000 güne takıldığınızı söylüyorsunuz. 5975 gün. Ben 9000 günü bulmuşum. Kendimden örnek veriyorum ki bunu kötü saymayın. Sen 43 yaşında aşağı yukarı 17 yıl önce emekli olacaksın. Ben 10 yıl önce emekli oldum ve senden iki katı fazla prim ödedim. Bakın bunları düşünürseniz yani 5000 güne takılmanın hiçbir anlamı olmadığını göreceksiniz. Çünkü EYT tam kapsamıyla verilmedi. Bunun sebebini de az önce anlattık. Dolayısıyla bugün 5675, 5150 güne takılanlar mutlaka ve mutlaka bu söylediğimi çok net bir şekilde anlaması gerekiyor. Olması gereken herkesin sabırla beklemesi için sadece EYT'deki gerçek mağduriyet olan yaş şartının kaldırılmasıydı. Ve şunu da anlatıyorum. Aslında buradaki en büyük mağduriyet 3600 günün gelmemesiydi. Çünkü 8 Eylül 99 öncesi girişi olan 3600 günde bayan 50 yaşında emekli oldu. Onlara bile gelmedi. Dolayısıyla artık 5000 gün diye lütfen sanki bir hak kaybı varmış gibi anlatıyorsunuz. Anlatmayın. Hak kaybını bizler yaşadık. Onu da boş verin. Size bir örnek vereyim. Hepiniz EYT'den bahsediyorsunuz. EYT'den bir ay önce ben 57 yaşında adamı 5975 günle, 7000 günle, 8000 günle emekli ettim. Hak kaybı onlarda. Sen 43 yaşında emekli olacaksın. Bir ay sonra yasa çıktı. Adam 57'de emekli oldu. Hadi hak kaybından bahsedelim. Adam 14 yıl sonra emekli oldu. Sen 14 yıl önce emekli olacaksın ve 5975'e takıldım diyorsun. Ve ben 9000 gün ödemişim. Sen 7200 gün, 5000 gün ödemişsin. Buradaki adı mağduriyet esnaf mağduriyettir. 9000 gün çok büyük bir süredir. Sen 5975 günü beğenmiyorsun, adam 9000 gün ödemek zorunda. Sen 5975'i beğenmiyorsun, adam 9000 gün ödemek zorunda. Ha ben de 9000 gün ödedim, başka bir konu. Ama arkadaşlar lütfen sadece kendi çıkarlarımız olanın peşinde koşmayalım. Hem ülke ekonomisini düşünelim. Hem sizden daha çok kaybı olan insanların değerlerini değerlendirin. Dolayısıyla EYT hepinize hayırlı uğurlu olsun. Maaşlar için bekliyorsunuz, ben biliyorum ama sabırlı olacaksınız.
Asıl sıkıntıyı 23 yıl boyunca yaş şartının kaldırılmasını bekleyerek yaşadınız ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaş şartını kaldırdı. Resmi gazetede yayınlandı. Cumhurbaşkanımız imzaladı. Aylık talebinde bulundunuz. Çoğunuzun aylığı bağlandı, bağlanmayanlar var. Hak kaybınız yok. Onun için evham yapmayın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı bayramlar.